Bunun üstüne doğudan Ruslar, batıdan Avusturya neye geçti? Saldırıya geçti. Osmanlı iki ateş arasında kaldı. Peki soru şu. Ne oldu da Osman burada yıkılmadı da kurtuldu? Ne oldu Furkan? Bayram? Kapat ağzını. Ne oldu? Ağzını ayırıyor bunlar diye. Abem. Osman ölemez. Osmanlı dünya siyaset arenasının esas oğlanı. Anladın mı? Osmanlı Polat Alemdar, Osmanlı Ezel, Osmanlı Behlül, Osmanlı Yamaç Koçova. Osman öldü mü dizi biter. Ulan film biter. Osman ölür mü? Ölmez. Hep o dizilerde ölür müyüm? Kötü adam geliyor, tabanca çekiyor. Sıkayım mı lan, sıkayım mı lan, öldüreyim mi lan, öldüreyim mi lan diyor, tamam mı? Orada bir dıkşın diye bir ses geliyor. Allah diyor, Osman öldü. Reklam giriyor hemen. Değil mi? Hemen reklamlardan sonra, tamam mı? Tabancayı tutan el düşüyor. İyi olan kurtuldu değil mi? Osmanlı burada kurtuldu. Peki neyle kurtuldu? Şununla kurtuldu. Tarihe dikkat edin. bin yedi yüz doksan bir. İki çıkar bakalım lan bin yedi yüz doksan birden.
bin yedi yüz seksen dokuz hocam.
Aferin sana. bin yedi yüz seksen dokuzda dünyada önemli bir olay var. Biliyorum biliyorum. bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransız İhtilali denilen bir ihtilal çıktı. Fransız İhtilali. Fransız İhtilali milliyetçilik diye bir akım getirdi. Ne demek bu milliyetçilik? Nasyonalizm diye dediğiniz olay. Ne bu? İşte herkes, işte o azınlıklar, tamam, imparatorluk içinde yaşayan o azınlık uluslar, ben de milli olacağım, ben de bağımsız olacağım, ben de devlet kuracağım, ben de bağımsız olacağım deyip zıp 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 isyan çıkardılar. Tamam. Tam Avusturya Osmanlı'ya pirince gelirken evdeki bulgurdan oluyor. Niye? Fransız ihtilalinden ilk ve en çok etkilenen Osmanlı değil abim. İlk ve en çok etkilenen Avusturya'dır. Avusturya. Neden? E, sınır komşusu. Fransa'da doğdu, Avusturyalı oldu. Helal olsun sana Fransız ihtilali. Anladın mı? Fransız ihtilalinden dolayı, milliyetçilikten dolayı Avusturya'nın içinde ne kadar azınlık varsa hepsi ben de işte bağımsız olacağım deyip isyan çıkardılar. Hemen Avusturya tamam Ziştovi Anlaşması'nı imzaladı. WhatsApp savaş grubuna yazdı. Dedi ki dedi. Sen Rusça bilmediğin için ben sana tercüme ediverem. Dedi ki lan oğlum Rus dedi, Fransız ihtilali çıktı. Ben zıçtım tüyü de diktim dedi. Ben savaştan çekiliyorum dedi. Ziştovi Anlaşması ile Avusturya savaştan çekildi. Beni ne kurtardı? Milliyetçilik kurtardı. Ama Ruslar ı-ı, durmadı. Ruslar devam ettiler saldırmaya. İmzalanan Yaş Anlaşması ile Osmanlı tamam yenildim dedi. Kırım komplecene Rusya'ya bağlandı. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bu Kırım'ı ilhakın üçüncü ve son aşaması olarak da tarihe geçti. Şimdi